Merhabalar. Ben Selçuk. Bu benim YouTube'daki ilk videom.
Gölge gerçeği
O yüzden oynamaktan çok keyif aldım. Zed'le çekmek istedim ilk videoyu. Karşımızda Ekko var. Yani ilk başlarda birazcık farm atacağız.
sırf gölgemle bile
Hem bu şeyleri de deneyeceğiz. Yeni itemleri de deneyeceğiz.
seni
Bakalım, umarım güzel bir video olacak.
bana karşı gel.
Siz de izlemekten zevk alırsınız. Umarım. Minyon kaçırmak istemiyorum çok fazla. Ama biraz da temkinli oynamak istiyorum. Ekko çünkü tehlikeli bir şampiyon.
Kimse gölgesinden kaçamaz.
Yani özellikle 3'ten sonra birazcık tehlikeli olacak. Şöyle ufak ufak dürtelim. Hem de minyonlarımızı alalım. Bizden erken 2 oldu ve onun şeyini kullandı. Çok güzel kullandı hem de.
Hak edenler ayakta kalır.
Neyse, potlarımız var en azından. Neyse, dediğim gibi birazcık minyon yapacağız. Ya bence güzel bir maç olacak. Umarım güzel de bir video olur. Dediğim gibi izlemekten keyif almanızı umuyorum. Hem yeni haritayı da deneyeceğiz. Birazcık ona da göz atacağız. Ben bu arada benim bu ilk oyunum. Yani yeni haritayla.
Geri alamam.
Güzel şeyler olmuş. Beğendim. Özellikle vadiyi çok beğendim. Vadi çok tatlı olmuş. Aa, bu büyük minyonu kaçırmasaydık çok iyiydi. Kötü oldu o.
Çıkarmadan.
Ay, ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben? Alo, W fazla bastım yanlışlıkla.
İki kişinin birliği
Neyse, sıkıntı yok. Arkadaş hala potlarını kullanmadı. Bu arada ben bu kulenin şeyine hala alışamadım.
gerçeğin ışığı
Yani keşke elektrik ver girseydim ya. Yani elektrik ver girseydim şu anda daha fazla hasar çıkartabilirdik. İyi bir tane hit yedi.
gizli teknik diye bir şey yok.
Şu an bu arada kesebilirim bunu ya. Ha, Q'ları o tarafa doğru dojlar dedim ama dojlamadı.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Bu arada potu kalmadı onun. Ama benim de flash'ım yok. Öyle bir sorun var. W'm biraz daha erken gelmiş olsaydı kesebilirdim. Öldü. Ignite'e gerek bile yokmuş.
Son nefeslerini verecekler.
Neyse, bir hata yaptık. Yani o benim kötü oynadığımı düşündü galiba o flash'tan sonra. Ama çok da kötü değilim. <laughs> Yani çok iyi değilim ama çok kötü de olduğumu düşünmüyorum. Hem minyonun öndeyiz. Buradaki minyonları da kaybedecek. Bu arada ilk itemimiz kibir olacak. Kibir çıkacağız ilk itemi.
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Yani bunda heykel falan muhabbeti var. Hatta şöyle bir okuyalım. Son 3 saniye içinde hasar verdiğim bir şampiyon katledildiğinde 60 saniyeliğine 10 artı heykel başına bir saldırı gücü kazanırsın diyor. Yani bir şampiyon katlettiğimiz zaman bize 10 heykel verecek. Ve her heykel başına bir saldırı gücü alacağız diye anlıyorum bunu. Umarım doğru söylüyorumdur.
Öldürür.
Yani çok da emin değilim doğruluğundan ama Ekko 6 olmadı daha. Şöyle 6 olmadan onu deneyebilirim aslında. Yakınlaşırsa.
Denge zayıflıktır.
Gerçi daha flash'ı var ama belki flash'ını attırırız. Bu sefer de ulti olmaz. O sıkıntı. 6 oldu. Tamam, yapacak bir şey yok. Hata yapmasını bekleyeceğiz.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Yani beni dürteceğim diye minyon almaktan uzaklaşıyor arkadaş. İyi mi yapıyor, kötü mü yapıyor bilmiyorum.
Denge aptalların işidir.
Şöyle bir bakalım aşağı doğru. Yukarı yardım isteniyor da. Şeyin Garen'in gitmesi lazım oraya. Ben şu an burayı bırakıp gidemem. Ya o hasarını yemek istemiyorum ya.
Yaptığım ağlama.
Yani QE hasarını ve o üçüncü vuruş hasarını yemek istemiyorum. Aynen de bahsettiğim buydu. Bot almamış kendine. Ama şimdi ben ulti atarsam
Çık çık.
neyse, bir tane daha vurduk. Böyle böyle dürte dürte keseceğiz bunu yani. Buna yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi ulti atsam yine sıkıntı olacak. İşte bak, bu da ayrı bir hata
İki kişinin bildiği sır değildir.
bizim için. Neyse, Ekko da Allah'tan çok iyi takip etmiyor beni de.
İnanın bu oyun nasıl olacak hiç bilmiyorum.
Gerçeğin ışığı
Yani hala beni dürtmeye çalışıyor. Minyon almıyor bu yüzden. Gerçi alıyormuş minyonu benden daha iyi şu anda. Evet.
yasak teknikleşmiştir.
İşte Nunu da ölmeseydi çok daha iyi olacaktı ama. Neyse, hem flash'ı gitti adamın. Hem de ben de şurayı hızlıca itmek istiyorum.
Gizli olduğunu biliyorsan korkma.
Ne oluyor ya? Burada var ya çok büyük olaylar çıktı. Neyse, bizim için worth. Yani hem kill aldık
Gölgeler beni aydınlatır.
hem de minyonlarını kaybettirdik. Şimdi bizim için önemli olan şey şu. Arkadaşlar, diğer lane'lere roam atmamız lazım. Yani Zed'in çabucak ileri şeylere item bakımından ileri doğru gitmesi için sürekli roam atması gerekiyor. Zaten aktif ve hızlı bir karakter. Ama o yüzden roam atmamız şart yani. Ama tabii Ekko buna ne kadar izin verecek onu bilmiyorum. Bu arada şu muhabbet benim çok hoşuma gitti. Bir yandan çok kötü. Yani mid oyuncuları için çok kötü.
Denge zayıflıktır.
Neden diyeceksiniz? Gank yemeniz çok kolaylaşıyor burada. Gerçi bunun var ya W'sünü yersek, yani o kalkanı yiyip stun yersek orada bizim için çok büyük sıkıntı olur.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Yani bir kere de öleceğimi düşünmüyorum ama çok büyük dayak yeriz yani. Ben şuralara bir yakın oynayayım birazcık. Tamam.
Denge aptalların işidir.
Shaco mu aşağıdaki? Evet.
Yasakları yık geç.
Daha ikinci Q'yu atacak kadar bekleme süresine sahip değil. İlk itemden sonra mı oluyordu acaba o? Bir şey değil mi? O şey bizim başımıza çok büyük dert olacak.
Efendinin hizmetindeler.
Bu arada bir şey değil mi? Ekko öldü. Yani hem flash yok. Kanka git. Aha. Yok, yemedi.
Çıt çıkarmadan.
Ekko'nun hem flash'ı yok. Hem de burada kalmak gibi bir niyeti varsa onu harcarım.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Ama bizim de W'miz yoktu işte. O da sıkıntı. İttirmeyeceğim lane'i. Burada durduğu sürece farm kaybedecek.
Ölümün gölgesi.
Burada ne kadar durmaya devam ederse o kadar farm kaybedecek. Öldü bu arada. Şimdi benim 13 saniye ultime var. Ben bu aşağıya bir roam atabilirim. Yani yukarıya bu arkadaşı atmak istemiyorum. Bu arkadaş çünkü beni kanser edecek. Şöyle bir tek potumu da bastım. Şuradan bir dive deneyebiliriz. Yani ittirirlerse deneriz.
Bir şey yok.
Güzel. Güzel. Hem item hem de ayakkabıyı bitirdik galiba. Emin değilim ama. Evet, itemle ayakkabıyı bitirdik. İkinci itemimiz de elektrikli devir kılıç. Bu şey gibi, pardon.
Yürümekten korkma.
Statik gibi bu item bir yük biriktiriyor. Ve o yük hasarını da vuruyor. Bu arkadaş da şey gibi, Meja gibi. Bu da aynı şekilde yük biriktiriyor. Şimdi hatta bir kill alalım. Bunun üstünde biriken yükü göreceksiniz zaten siz de.
Gölgeler beni
Buna stun atabilirse çok güzel olacak. Attı da ben çok uzağım. Ben çok uzağım kankam ya. Kusura bakma. Atsam da bir faydası olmayacaktı yani. Üzgünüm Caniko.
Kelebekler bilgeliği öldürür.
Yani şu an oyun genel olarak güzel ilerliyor. Kötü değil. Ekko yok burada. Ekko aşağı gidebilir mi? Yok, burada. Geldi. Çok iyi bu arada.
Denge zayıflıktır.
Süper. Ben Shaco'yu ilk gördüğümde şey zannettim bu arada. Nedir onun adı? Jungle zannettim ama değilmiş.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bu oyun güzel ya. Jungle'ımız iyi bu arada gerçekten. Yani Master önden birkaç tane kill aldı ama
Ben karanlık.
bizim jungle çok daha iyi. Neyse. Denedik. Yani kötü bir deneme miydi? Değildi. Daha iyi de olabilirdi. Yani E'yi attım. Şöyle biliyorsunuz ki normal vuruşta rakibe E atarsanız W'nüzün bekleme süresi azalıyor. Yani E'yi attım, W birazcık daha hızlı dönsün diye ama dönmedi. Dönseydi çıkabilir miydim? Zor ama bizim kulede gidecek mi? İkinci wave'de gidecek galiba. Gerçi araba geldi. İttiremeyecek o kadar hızlı.
Yaptığım
Ya muhtemelen yetişirim diye düşünüyorum.
cehalet
Aldı kuleyi ya. İlk kuleyi verdik. Yani madem benim kuleyi aldın hayatım. Senin artık ölme vaktin geldi demektir.
çıkarmadan.
Sen biraz önce gördüm W'nu da attım. Şu an seni yok edebilirim. Yani birazcık da gerdin beni açıkçası. Eğer gelirsen buraya.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Gelmiyorsun. Kule altı denilebilir. Yaklaşmıyor.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Bu arada Zed'de kullanmayı sevdiğim en iyi tekniklerden biri. Ben buna şeytan üçgeni diyorum. 3 tane gölgenin ve kendinizin arasına alıp şampiyona, yani karşı rakibe Q'ye atıyorsun.
Teknik diye bir şey yok.
Çok ciddi hasar çıkıyor bu arada. Hani Q'ları tutturabilirsen gerçekten ciddi bir hasar çıkıyor.
Tutturması zor. Ama tuttum mu da en güzel hasarı veren kombolardan biri.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Geldim ben de buraya. Oha. Yok ettiler bu arada. Benim itemim bitmiş olabilir. Şurayı da itelim şöyle azıcık. Adamın minyonlarını da almayalım. Evet, ikinci itemimiz de bitti. Bu arada bahsettiğim... Ha, şimdi vardı üstünde yük de şu an gene yok. Bir dakika, şimdi Master'a denk geleyim, keseceğim onu da. O zaman göstereceğim. Sen bindin bunun üstüne ama.
Bana karşı gelme.
Bu arada kötü oynadım orayı. Ha, bahsettiğim yük bu. Bakın 13 oldu. Bu da Meja gibi. Ya ne var canım benim? 3 tane minyonunu aldım yavrum yani. Bu kadar da kızma bana. Hayatım bu kadar kızma. Üçüncü itemimiz fırsat.
Gelenekler
Yani benim şu an denemek istediğim build aslında bu da. Siz tabii ki duruma göre daha farklı itemlerde çıkabilirsiniz. Bu dediğim gibi zırh deşme build'i. Ben bunu şeyde denemek istiyorum. Caitlyn'e falan da denemek istiyorum. Onda da çok güzel olacağına inanıyorum.
kimse gölgesinden kaçamaz.
Bu arada ürünlerimiz elektrik vermiş ya. Ben şey girdik, ilk vuruş girdik zannediyordum. Şimdi fark ettim daha. Aşağıda bir olaylar var ama.
Zayıflıktır. Gölgelere dal.
Yükümüz 14 oldu. Şimdi ben bunu çok iyi anlayamadım. Şimdi 10 artı heykel başına. Yani 10 heykel başına mı bir saldırı gücü kazanıyoruz? Yoksa her heykel başına mı bir saldırı gücü kazanıyoruz? Onu tam olarak anlayamadım açıkçası. Bu arkadaş beni görmedi bak. Bu haritayı takip etseydi mesela şu an beni kesmişti. Ne W'm var ne flash'ım var. Yani haritayı sürekli takip ediyor olmanız lazım. Yani ben anlatıyorum bunları. Senin ligin çok mu yüksek diyeceksin ama değil, benim de ligim çok yüksek.
Hak edenler
Eskiden yüksekti. Şu anda değil. Şu anda bu arada gümüş ya da gold elo'da oynuyoruz.
Tabii ki eskiden daha farklıydı. Daha farklı hesaplarım oldu ama şu an uzun süredir oynamıyordum. Açıkçası hep böyle bir şey yapmak da hayalimdi. Yani şu an çok iyi bir oyuncu muyum? Değilim. Yani size oyun bakımından çok şey katacağımı düşünmüyorum ama belki muhabbetten keyif alırsınız.
Çıt çıkarmadan.
Ya da benim denemem size örnek olur. Bilmiyorum şimdi tam olarak ne faydam olur onu bilmiyorum. Ama dediğim gibi harita kontrolü yapmak çok önemli. Yani ben genelde bütün aksiyonu haritadan takip ederim. Geliyorum ben buraya. Direkt MF'ye. Dönerler sonra girişeceğim ben de. Ama burada zaten minyon şey varmış, totem varmış. Neyse.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Bu arkadaşlar küfürleşmeye başladılar. Neden küfürleşiyorlar anlamadım. Aşağıda ejder var. Biz bu arada burada bekliyoruz. Kötü bir hareket. Ne inşallah ejderi vermiyoruzdur şu anda.
Yasak teknik diye bir şey.
Ufaktan ejdere doğru gidelim. Ya şimdi bu görevleri aslında jungle'ın takip etmesi gerekiyor. Ama yani sizin de mid lane olsun, ADC olsun bunları sürekli takip edip jungle görmüyorsa bile sizin onu uyarmanız gerekiyor. Yani bakın biraz önce bizi support uyardı. Hani şeyimiz var diye, ejderimiz var diye. Çok doğru bir uyarıydı. Bu öldü. Ulti atmaktan da çok fazla çekinmiyorum çünkü ultim çok hızlı dönüyor. Yani siz de eğer bu build'de oynarsanız ulti atmaktan çekinmeyin. Hani şuna bekleteyim, buna bekleteyim gibi şey yapmayın yani. Gerek yok çünkü. Ulti gayet hızlı bir şekilde doluyor.
Yasakları
Oyunu çok rahat bir şekilde aldık bu arada. Yani şurada jungle'ı kestik aslında, biraz önce şeyi denenebilirdi. Takım olarak. Baron deneyebilirdik. Ki rahat rahat da alırdık. Ama yani inhibitör açtık, bize bir kişi gelmedi. Adamlar hala fight'ta dolanıyorlar. Oradan bir kule verip şimdi oraya bırakacağım. Hiç müdahale etmeyeceğim bile oraya. Shaco
Bilgeliği öldürür.
şurada olabilir mi? Şöyle deneyelim. Yok. Şimdi ben burada MF'yi deneyeceğim.
Eşimiz iyi bu arada ya. Yani bu aralar gördüğüm tek bir şey var. İnşallah öyle değildir. Nereye gitti? Burada. <laughs> Birazcık çalmış gibi oldum ama kusura bakma eş. Bu aralar oyunda çok fazla script olduğunu duydum bir arkadaşımdan. Yani umarım bu arkadaş da değildir. Çünkü çok fazla var oyunda. Çok dengesiz oynadık bu arada orayı ya. Şeye hala alışamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu arada gerçekten zormuş. Hani kime karşı konuştuğunu anlayamıyorsun ya. Evet. Burada da oyunun bittiğine şahit olacağız artık. Herkesin eline sağlık. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.